Koko nerede? Koko ile dün geldin. Bugün Koko'yu göremedik.
Evet. Koko burada.
Burada.
Getirebiliriz. Evet.
Stüdyoya gelmeyi mi sevmiyor?
Evet, birazcık yoruldu Koko, o yüzden yatıyor şu anda ama uyandıysa alabiliriz.
Bir ara bir getirelim gene ya. Çok tatlı, o da gelsin setimize.
Evet, getirelim.
Mükemmel oldu. İnanılmaz yakıştı sana bu saç.
Ya bilmiyorum artık beğeneceğim miyim, beğenmeyeceğim miyim?
Koko geliyor.
Tilki.
İsmiyle hitap ederseniz sevinirim.
Tilki diyor, başka bir şey.
Bir ismi var.
Evet, az vaktimiz kaldı.
İsmiyle hitap etmesini istiyorum.
Vallahi ben hayvanlarla nasıl iletişim kurarsam öyle kuruyorum. O memnun, ben memnunum.
Ben memnun değilim ama sahibi olarak.
Tamam, o sizin probleminiz.
Koko. İşte sevgili hanımlar, beyler, Koko da bu.
Ya.
Koko ile dans edeceğiz. Seni ben yerim. Çok tatlı. Çok tatlısın. Baya böyle şov yapar gibi iki ayağı üstünde duruyor Koko.
Evet, zaten biraz böyle aslında şov yapmayı seviyor yani.
Şov yapmayı seviyor musun?
Biraz enerjik.
Şov yapmayı mı seviyorsun sen? Çok tatlı, gerçekten çok tatlı. Ah, çok tatlı. Ya bu arada bütün hayvanlar gerçekten dünya iyisi, dünya meleği ve onların haklarını da her fırsatta savunan bir insan olarak tekrar hatırlatmak isterim ki bir dava kazanıldı. Umarım emsal teşkil eder ve bundan sonraki hayvan hakları ve hayvana şiddette kalıcı cezalar uygulanır ve en azından birazcık suçların önüne geçilmiş olur diye düşünüyorum.